Yeni, yeni kanalımın üçüncü videosunu çekiyorum. Abone olup like atmayı unutmazsanız sizi çok seviyorum. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başlıkta gördüğünüz gibi Android'de Android'de oynanan oyunları çekeceğiz. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Infinity Ops arkadaşlar. Bu oyunumuz güzel. Hemen tabi açıyoruz. Açınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyun şu kadar bir şeymiş. Tabi sürüme bağlı arkadaşlar. Sürümünüzü ise her şekilde oynayabileceğiniz Android oyunlardan bir tanesi. Sesleri acayip iyi. İçeriği acayip iyi arkadaşlar. Evet, şu anda içeriği acayip iyi olduğu için arkadaşlar. Bu oyun güzelmiş arkadaşlar. Bir hemen şöyle size olanları göstereyim. Bir de şu var arkadaşlar. Bomba attık. Bu oyun başarılı. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz ise K D of War. Hemen arkadaşlar bunu da açalım. Cade of War arkadaşlar. Bir diğer oyunumuzun ismi de bu arkadaşlar. Hemen şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyor. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuzda böyle bir oyun arkadaşlar. Android olarak. Dürbününe bakmaya şarjör dolduruyor. Şu anda henüz bir adam yok. Bu da arkadaşlar böyle bir oyun. Bir adam saklanmış görecek. Anlık bir şey de çıkmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada birisi var.
Hemen geldik. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyun. Henüz bir şey bulamadık ama bunda zaten böyle böyle alıyorsunuz arkadaşlar. Şeyler yaparsın yani. Bu oyunumuzda böyle bir oyun arkadaşlar. Çok iyi olmasa, kalitesi çok iyi olmasa da Android'de güzel bir oyun olacaktır. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Güle güle, kendinize iyi bakın. Bay bay.